Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Çaylak Kriptocu. İnşallah hepinizin sağlığı sıhhati yerindedir arkadaşlar. Bitcoin'de son durum ne? Altcoin'ler ne olacak? Altcoin'ler yükselir mi? Bitcoin düşer mi veya yükselir mi? Birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar dün demiştik ki Bitcoin kırk yedi bin kırk dört bin seviyesine geri çekilebilir. Yani kırk yedi bin aslında şuralarda minör bir destek alanı var. Destek e, noktası var. Buraya kadar geri çekilebilir dedik. Altında mum kapatırsa ilk noktamız kırk dört bin. Daha da altında nokta kapatırsa kırk bin altına kırk bine kadar gelebilir dedik. Şimdi e, asıl önemli destek noktamız burada kırk dört bin. kırk dört binden sonra da kırk bin gelir arkadaşlar. kırk bine kadar yolu var. kırk bine kadar düşüş gelebilir Bitcoin'de. Burada herhangi bir endişe edecek durum yok. Bakın kırk bine kadar Bitcoin geri gelebilir. Bu bir düzeltmedir. Bu olabilir. Yeni böyle uzun vade çanta oluşturmak isteyen arkadaşlarımız aslında burayı değerlendirirse çok güzel olur. Tabi anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi de değil. Ama kırk bine kadar gelme ihtimali var. Gelmeyebilir. Olabilir. Gelmemesi için ne olması gerekir arkadaşlar? Buradaki elli iki bin, elli üç binde yaklaşık bir direnç noktamız var. Bu direnç noktanın üstüne kırdığı zaman, kırdığı zaman Bitcoin direnç noktasının üstüne hacimli bir şekilde kırdığı zaman ne olur? O zaman tekrardan bir yükseliş eğilimine geçiyoruz diyebiliriz. Tabi bunun için farklı indikatörlere de bakmamız lazım. Şu anlık dediğim gibi arkadaşlar kırk dört binde bir destek noktamız, elli iki binde bir direnç noktamız var. Bitcoin için konuşalım. Daha sonra e, şeye bakarız. Altcoin'lerin durumuna bakacağız. Çünkü Bitcoin'in hareketi altcoin'leri de direkt etkiliyor. Arkadaşlar E M A Ribbon'da baktığımız zaman Bitcoin şu an e, düşüş trendinde bu direnç oluşturmuş. Eğer Bitcoin'in tekrar yükselişe geçmesini görmek istiyorsak Bitcoin E M A Ribbon'ın üst noktasına kendisini atmalı. Yani o da ortalama işte e, sürekli değişse de elli bir bin, elli bir bin civarına geliyor diyebiliriz. Ama sürekli değişiyor dediğim gibi. Onun için güncel bakmak gerekir. E, R S I'yi arkadaşlar dün demiştim göreceli güç, güç endeksinde. Bakın dün çok iyi hatırlıyorum. Nerede bizim e, çizimimiz? Evet. Göstermiştim. Burada bir kere denedi. Bu çünkü elli bir destek noktası olmuştu R S I'da. Geçmiş dönemde yükselen trendde. Dün biz yayını, video yayınladığımda buralardaydı. Sonra tekrar bir denemeye kalktı. Deneyemedi. Şu an bir deneme aşamasında. Yani e, R S I'de de ellinin üzerine kırdığında biz tekrar hani e, evet yükseliyoruz, yükseliş trendindeyiz diyebiliriz. Destek noktamız kırk dört bin, direnç noktamız elli iki bin. Bu ikisinin arasında gidip gelirse asıl olay o zaman olur altcoin'ler için. Altcoin'ler nasıl olacak, ne olacak ona bakalım. Arkadaşlar altcoin'lerin eğer e, böyle güzel fiyatlar, güzel e, kazançlar sağlamasını istiyorsak Bitcoin bırakalım. Yani şu alanda şöyle gitsin gelsin arkadaşlar. Denesin, direnci denesin, desteği denesin, gitsin gelsin yani. Bunda bir sıkıntı yok. Bu altcoin'ler için şov zamanı demektir. Altcoin'ler için bakacağımız ilk grafik neydi? Bitcoin dominans grafiğidir. E, tabii zaman zaman Farklı altcoin'ler bütün altcoin'lerin tersine bir şey izleyebiliyor. Mesela burada bu yüks-, e, dominans grafiği yükselirken bazı altcoin'ler uçabiliyor. Bunun bazı kendilerine özel temel analizleri var arkadaşlar. Piyasadaki habere dayanıklı bir şey, yani bir haber yayınlanıyor, piyasada bir şeyler oluyor. Ondan sonra onlar yükselmeye başlıyor. Yani bir güncellemeleri çıkıyor vesaire. Yani özel bir durum. Yani istisnai bir durum. Genelde işte bu grafik düşerken altcoin'ler yükselir. Bu grafik yükselirken altcoin'ler düşer. Dün e, biz şurada hani demiştim altcoin'ler uçuyor mu tarzında bir yayın yapmıştık. O yayını yaptığımda galiba yanlış hatırlamıyorsam buralardaydı. Demiştim ki arkadaşlar bakın üst üste üç mum yakmış. Hadi yaksın yaksın, dördü yaksın, beşi yaksın. beşten sonra tekrar yeşil mum yakıp yukarı doğru gider. Bu da altcoin'leri ezer. Şu an bence alım yapmak için uygun değil demiştim. Ee, ne zaman uygun olur arkadaşlar altcoin'ler için alım yapmak? Dediğim gibi şu an altcoin'ler için en iyi senaryo şudur. Nedir o da? Bitcoin'in burada yatay olarak hareket etmesi. Yani bu destek direnç arasında yani bu şekilde hareket edip paranın buranın kırmızı olup paranın Bitcoin'lere akması. Zaten buradaki e, şurada bir destek noktamız var. Bakın bu destek noktasının altına kırdığı zaman e, yani ve böyle üst üste dört saatlik iki üç tane mum kapattığı zaman, yani yaklaşık on altı saatlik bir mum kapattığı zaman o zaman diyebiliriz ki altcoin'ler daha da uçar. Ama şu anda da mesela e, vur kaç yapılabilir arkadaşlar. Şu an piyasa mesela vur kaça çok uygun. Hani alayım orta vade tutayım olabilir ki sizin kendi tercihiniz. Tabii anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil ama şu an piyasa vur kaç için çok uygun. Yani altcoin mesela dün buraya kadar e, dün şu, bir önceki gün şuraya kadar geldiğinde bu grafik altcoin'ler çok güzel düştü. Sonra geldi geldi buraya çok güzel yükseldi. Şimdi buraya geldi tekrar bir düşüş oldu. Buradan aşağı giderse tekrar bir yükseliş olur. Ya bunu nasıl anlayabilirsiniz arkadaşlar? Ee, ya hiçbir şey bakın iki tane mum yakmış, bir tane kırmızı yakmış, bir yeşil yeşil yakmış, bir tane kırmızı yakıyor. Yani hani evet iki üç tane dört tane arda arda yakar ama daha sonra bunun kırmızısı da gelir arkadaşlar. Öyle düşersin, öyle yükselirsen böyle düşersin, böyle yükselirsen böyle de düşersin. Düşüşünde bir yükseliş olur, yükselişinde bir düşüş olur. Ya biraz bunun için piyasayı takip etmek gerekir. Ya ben mesela şu an ne yaparım? Şu an benim için yapılacak en uygun şey grafiğe bakarım. Bitcoin burada yatay olarak hareketini devam ettiriyorsa güzeldir. Altcoin'lere güzel vur kaç yapılabilir. Alıp böyle hani çok uzun vade tut, yani zaten uzun vade tuttuklarım farklı ama şu an çok fazla uzun vade çanta biriktirir miyim? Gene de biriktirebilirim. Mesela dün Ethereum dokuz bin sekiz yüze geldi kaç ay sonra vesaire, hani e, Türk lirası bazından söylüyorum. Normalde biliyorsunuz Ethereum on iki bin, on üç bin dayandı, bayağı uçuyordu falan filan, sonra düştü. Yani dokuz bin sekiz yüzden alan insan şu an on iki bin iki yüzden satsa Ethereum'u çok güzel kar. Yani vur kaç için kullanılabilir piyasa şu an. Bunun için çok uygun. Ee, onun dışında da beni dinlediğiniz için bakalım. Total ikiye de bakalım. Total ikiye de bakalım. Total iki arkadaşlar Bitcoin'e, e, altcoin'lere giren temel parayı gösteriyor. Burada bir destek noktası var. Bunu e, test etmiş. Yani retest yapmış. Test etmesi güzel bir şey arkadaşlar. Yani diyor ki ben kolay kolay bu grafiğin altına kırmam. Testimi yaptım. Ama gene de bu piyasada hiçbir şey belli olmaz arkadaşlar. Bir tane haber yayınlanır. Ondan sonra her şey ters dönebilir.
Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Yani destek direnç noktamız elli iki bin, elli iki binin üstüne atar ve E M A Ribbon'da da e, alt seviyesi Bitcoin'in destek noktası olursa o zaman tekrar bir yükseliş trendine gireriz. Bir de arkadaşlar mesela kırk iki binde yaşamıştık değil mi böyle bir şeyler? Bakalım. Bakın. E, E M A Ribbon için konuşalım. E M A Ribbon yani yaklaşık kaç on dokuz yirmi binden itibaren kırk iki bine gelene kadar, yani bir rally yaşayana kadar e, destek noktası olmuş. Burada bir kırmaya çalışmış. Daha sonra kırmış. Kırınca nereye kadar gitmiş arkadaşlar? Bakın kırk iki binden kırk iki binden otuz bine kadar bir geri çekilme oldu yani. Hatta yirmi dokuz binleri falan görmüştük o zaman. Sonra tekrar bir yatay hareket, yatay hareket, yatay hareket. Sonra burada zaten ne oldu? Burada e, Tesla'nın haberi oldu, fırladı. Sonra tekrar bir düşüş eğilimi yaşadık. Sonra en son, e, burada Elon Musk'ın tweet'i oldu. Tesla'nın haberi burada oldu. Sonra tekrar bir yükseliş trendine bu haber ile girmiş olduk. E, tekrar işte yükseliş trendine girmemiz için E M A Ribbon'ın üstüne atıp bu direnci kırması lazım. Ama altcoin'ler için yatay hareket şu an en olumlu senaryodur. Bu e, R S I göreceli güç endeksini de takip etmek gerekir. ellinin üstüne attığı zaman elliyi tekrar destek edinirse bir yükseliş bekleyebiliriz tekrardan. Şu an dediğim gibi en güzel senaryo piyasa için ka-, para kazanmak istiyorsanız vur kaçtır arkadaşlar. Alacaksın düşünce, biraz yükselince satacaksın. Yani elinizde de tutabilirsiniz. Aldığınız coin'e bağlı. Aldığınız coin size ne vaat ediyor? Teknolojisine, bunları araştırmanız lazım. Yani hani havadan böyle coin de alınmaz. Onu da bir incelemek gerekir. Mesela orta vadede bazı coin'ler çok güzel fırsatlar da verebilir. Evet, uzun bir video olmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, yorumlarda sorularınız varsa belirtebilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.